İnsanoğlunun ilk kez yerleşik hayata geçtiği bu yeşil kuşakta 5000 yıl kadar önce dünyanın ilk medeniyetleri kuruldu. Ve işte burası o keşfe ev sahipliği yapan yer. Yani Göbeklitepe. Yöre halkı bu tepenin kutsallığına inanıyor ve hiç de haksız sayılmazlar. Profesör Klaus Schmidt alanında ünlü bir Alman arkeolog. 1995'te bu tepenin altında çok büyük bir şey keşfetti. Ve o zamandan beri bölgede kazı yapıyor.
Merhaba Jeff, nasılsın?
Merhaba Klaus.
Kazı alanına hoş geldin.
Çok memnun oldum.
Bu ilk gelişin mi?
Muazzam bir şey bu. Böylesini hiç görmemiştim.
Profesör Schmidt'in tepenin altında gömülü halde bulduğu şey bir dizi devasa taş sütundu ve üzerlerine tuhaf oymalar nakşedilmişti. Yapının yalnızca küçük bir kısmını gün ışığına çıkardığını biliyordu. Gerçek boyutlarını anlayabilmek için yeraltı radarının kullanıldığı bir etüt çalışmasına başkanlık etti. Bu kapsamlı araştırma yaklaşık 90 bin metrekarelik bir alanda gerçekleştirildi. Bu da neredeyse 20 futbol sahasına eşdeğer bir yüz ölçümü. Radar toprağa nüfuz eden radyo dalgaları gönderiyor ve bu dalgalar derinlerdeki bir objeye çarptıklarında geri dönüyor. Yansıyan sinyallerdeki değişkenlikler sayesinde toprak altındaki objenin görüntüsü ortaya çıkıyor. Profesör Schmidt'in bölgenin toplam alanı hakkında gerçeğe yakın bir tahminde bulunmasını mümkün kılan şey de buydu.
Sahanın genişliği ne kadar?
300 metreye 300 metre.
300'e 300 ha? Bu çok büyük.
Evet.
Schmidt ve ekibi çok büyük bir titizlik ve sabırla devasa boyutlarda 4 taş çemberi gün ışığına çıkarmayı başardı. Her bir çember T şeklinde büyük sütunlarla ayrılmış yüksek taş duvarlardan oluşuyordu. Ve ortalarında 5,5 metre yükseklikte iki dikili taş bulunuyordu. Bugüne dek böyle bir yapıya rastlanmamıştı. Acaba hangi amaçla yapılmışlardı?
Burada kimsenin yaşamadığını nereden biliyoruz?
Günlük kullanım için yapılmadıkları belli.
Profesör Schmidt, Türkiye'deki diğer tarih öncesi yerleşimlerde de kapsamlı olarak çalışmalar yürütmüş biri ve taş devri yapılarına oldukça aşina. Ama Göbeklitepe'deki yapıların diğerlerine hiç benzemediğini düşünüyor. Belki de yapılış amaçlarının sırrı taş sütunların üzerine oyulmuş çarpıcı figürlerde yatıyordur.